Herkese merhaba. Türk Hava Yolları bize bunu yapma, acıma duygusunu kaybettik mi adı altındaki başlıklı videomun devamı olan ikinci videoyu artık yayınlama zamanı geldi. Bu arada başka videolar yayınlamış oldum ama dokümanları toplamam veya konuyla ilgili biraz daha fazla bilgi sahibi olmam gerekiyordu. Bu aşamada şu anda elimde artık yeterli done var. Durumu izah edebilecek pozisyona geçmiş durumdayım. Bu durumun yaşanılan sıkıntılarla ilgili süreci sizlerle paylaşacağım. Bu sadece Türk Hava Yolları'nın yaptığı bir şey değil ama örnek elimizde Türk Hava Yolları var. Yaşanılan durumla ilgili de bu videonun en sonunda bir kısa video görüntüsü paylaşıyor olacağım. Onu da sonuna kadar seyrederseniz bağlantılı olarak göreceksiniz. Söylediklerimizin ispatı şeklinde bir delil de sunmuş olacağım. Şimdi önce şöyle başlayalım. Elimde Türk Hava Yolları'nın, yani ısrarla şunu söylemek istiyorum. Bu Türk Hava Yolları'na has bir durum değil. Bunu Pegasus da yapıyor, bunu KLM de yapıyor, başkası da yapıyor olabilir. Ama biz burada şunu anlatmak istiyoruz. Biz Türk vatandaşları olarak Türkiye'den yurt dışına seyahate gitmek istediğimizde bilhassa kendi vergilerimizle sistemin devamlılığını sağlamış olduğumuz Türk Hava Yolları'nın veya özel sektör olsa da Pegasus da yine bizim ülkemizin değerli bir kurumu. Bu firmaların bize biraz daha değer vererek biraz daha saygı göstermesini bekliyoruz. Bütün sorunumuz burayla ilgili. Ben o videoyu ilk çektiğim zaman sistem ettiğimde bir arkadaşım 4 gece Türk Hava Yolları'nın bu negatif geri dönüşünden kaynaklı olarak havaalanında yatıp Peru'ya gelişini engellenmişti ve bileti yandı ve o biletin parasını da ödemediler. Hukuki süreç devam ediyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Bizim bunları yaşamamamız lazım. 4 gece havaalanında kalmak gerçekten çok ağır bir travma yaratır insanda ve hoş olmayan bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu niye yaptıklarını da dediğim gibi videonun sonunda güzel bir şekilde elimizde bir ispatla da ortaya koymuş olacağız. Fakat buradan önce iki tane başlık üzerinde bilgi akışı sağlamak istiyorum. Bir inat yolcu, INAD diye kısaltılmışı INAD, inat yolcu, bir de deport yolcu konularıyla ilgili bilgi akışı sağlamak istiyorum. Bunu da nereden aldığımı şöyle göstereyim. Türk Hava Yolları'nın kendi sayfasında görebiliyorsunuz. Bakın, inat ve deport yolcu. Bunların ne olduğunu bir anlatacağız. Buradan okuyorum size bu bilgileri. İnat yolcu nedir diyor. İnat terimi ile bir ülkenin ilgili otoriteleri tarafından o ülkeye girmesi kabul edilmeyen yolcular için kullanılır. Yani siz gitmek istediğiniz ülke sizi kabul etmiyor. Sizi istemiyor. Siz inat yolcu oluyorsunuz. Daha ülkeye gitmeden, yani bulunduğunuz yerden çıkmadan öbür ülke sizi istemiyor ise siz inat yolcu statüsünde değerlendiriliyorsunuz.
Bu durum aktarmalı bir seferde devam yolculuğuna havayolu ya da hükümet yetkilileri tarafından çeşitli nedenlerle izin verilmemesi de olabilir. Yani siz mesela bir aktarma Türkiye'den çıktınız, Avrupa üzerinden bir aktarmalı bir ülkeye geldiniz. O ülkeden de gelişi kabul etmiyor olabilirler. Şimdi bu inat yolcu. İnat yolculuğun açılımının ne olduğunu da hemen İngilizce olarak şöyle demişler. Inadmissible passenger, yani kabul edilemeyen yolcu anlamına geliyor Türkçe dilinde. Bunu kısaltılmışını inat demişler. Peki inat yolcu olma nedenleri bak şöyle bir başlıkla devam ediyor. Ülkeye girmesi kabul edilmeyen yolcular ne demektir? Yani gideceğiniz ülke sizi kabul etmiyorsa bu ne anlama geliyor? Sınır polisi, bakın çok önemli bir konu. Sınır polisi ya da kontrol memuru gibi yetkililer tarafından ülke sınırları içerisine alınamaz ibaresiyle sınıflanan yolculara denir diyor. Yani bu şunu demiyor. Türk Hava Yolları, Pegasus, KLM, Air France, tıdıdıt bıdıdıt her neyse yani saçma sapan isimli bir ton firma da var biliyorsunuz. Bunların çalışanlarının karar vermesi yetkisinden bahsetmiyor. Gideceğiniz ülkenin polisinin, gideceğiniz ülkenin sınır polisi yetkililerinin veya kontrol memurlarının kabul edip etmemesinden bahsediyor. Bakın altını çiziyorum, bu çok önemli. Yani kişisel olarak sıradan bir çalışan memurun, Türkiye'deki sıradan çalışan herhangi bir havayolu şirketinin memurunun kabul edebileceği veya karar verebileceği bir konu olmadığını anlatıyor. İnat yolcuyu konuşuyorum tekrar. Çünkü bu inat yolcu kelimesinin altını özellikle çiziyorum. Birazdan gönderdikleri maili okuyunca anlayacaksınız bahsettiğim şeyin ne olduğunu. Ülkeye girmesi kabul edilmeyen yolcu. Devam ediyorum. Ülke sınırları içerisine alınmayan yolcu, soruşturmanın tamamlanmasının ardından geri götürülmek üzere yolcuyu getiren havayolu şirketine iade edilir. Yani gideceği ülkedeki sınır polisi sınırdan içeri almıyor ise yolcuyu getiren firma ile geri gönderiyor diyor. Buradaki sorumluluk da getiren firmaya ait diyor. Şimdi burada bu taşımacılık yapan şirketlerin tamamının yaptığı çakallık burası işte. Diyorlar ki sizi kabul etmiyorlar. Dolayısıyla sizin tek yol gidişiniz var. Sizi kabul etmiyor bu ülke. Bu yüzden biz sizi uçağa alamıyoruz. Siz teknik olarak söylemiyorlar da inat yolcu bu. Peki buna kim karar veriyor? Sen karar veriyorsun. Buna sen karar veremezsin çalışan olarak arkadaş. Buna sen karar veremezsin. Senin buna karar verebilmen için öbür taraftan gönderilmesini istemediğin yolcuyla ilgili yazılı bir kağıdın olması lazım elinde. Var mı? Yok. Şimdi devam edelim.
Peki inat yolcu olma sebepleri nelerdir? Yani bir yolcunun inat yolcu olabilmesi için, yani kabul edilemeyen yolcu statüsüne gelebilmesi için sebepleri söylüyor. Bakın sebeplere bakın. Özellikle Türk Hava Yolları'nın kendi sayfasından okuyorum ki hani tamamen uydurulma bir hikaye olmadığı anlaşılsın diye. Bu nedenler: yolcunun geçerli vizesinin olmaması. Yani gideceğiniz ülkeye vize ihtiyacınız var ama vizeyi almamışsınız. Tabii ki sizi almazlar. Hasbelkader uçağa da binseniz oradan sınırdan geri gönderileceksiniz demektir. Hani uçağa bindirmezler de hasbelkader bindiniz diyelim, gözden kaçtı. Ülkeyi almayacaklar. Şimdi Güney Amerika özelinde konuşuyoruz. Peru'nun vizeyle ilgili sorunu yok. Sorunumuz yok. Biz çok rahat burada 3 ay içeri giriş yapabiliyoruz vizesiz. Geçerli pasaportunun olmaması. Yani bir pasaportunuz yoksa zaten uluslararası bir seyahat yapamazsınız. Böyle bir sorun yaşanmadı. O buraya gelen arkadaş veya buraya gelmesinde sıkıntı yaratılan arkadaş için söylüyorum. Transit uçuş yapılıyorsa transit vizenin olmaması. Gelen arkadaş, gelmeye çalışan arkadaş Kolombiya üzerinden geldi. Kolombiya'da da vize problemimiz yok. Dolayısıyla transit vize ülkelerinde transit vize alınması gereken bir ülkeyle ilgili yaşanan bir sorun olmadı. Ya da varış ülkesinin seyahat koşullarının karşılamama sebebiyle olabildiği gibi, yani diyor ki mesela pandemi zamanında Peru diyor ki 3 doz hep şey aşısı olacaksınız. Covid aşısı olacaksınız. Siz bunu tamamlamadıysanız sizi ülkeye almıyor. Burada zaten bir sorun yok. Bu zaten hiçbir kurumun veya hiçbir uçak firmasının zaten üzerinde yorum yapabileceği bir konu değil. Ülkenin kendi standartı ile ilgili bir şey. Böyle bir şey yaşanmadı. Devam edelim. Seyahat koşullarının karşılanmaması sebebiyle olabileceği gibi virgül, bazı durumlarda yolcunun geçerli bir vizesinin olmasına rağmen sınır polisiyle yapılan mülakatta kişinin girişinin uygun görülmediği durumlarda olabilir. Hani adamın vizesi var, bütün şartlar uygun ama ülke istemiyor adamı. Bu olabilir mi? Bu her yerde olabilir ama elinde bir kağıt olacak. Öyle senin kaşının üzerinde gözün var. Oradan Ahmet'le konuştum. Ahmet bana dedi ki ya Recep'i alma. Yok ya. Öyle mi oluyor bu iş? Bu kadar mı yani? Böyle mi ilerliyor bu işler? Bu yalandan vazgeçin artık. İnat yolcu olmanın sonuçları nelerdir bölümünde İşte geri iadesi falan filan yazıyor. İnadın açılımını söylemiştim. İnat yolcu hakkı bilmesi gerekenler çıkış, doküman falan, onları geçelim. O maddeler altında devam ediyor. Oraya bakarsınız. Şimdi deport yolcu nedir? Biz genelde, ben de öyle biliyordum. Deport edilmeyi ülkeye girerken kabul edilmeyen yolcuya ben deport yolcu diye biliyordum. Öyle değilmiş. Deport yolcu şu anlama geliyormuş. Ülkeye yasal ya da yasa dışı yollarla girmiş olan, ülkeye bir kere girmiş olacaksınız, içeridesiniz.
Ve ülke yetkilileri makamlarınca ülkeden ihracına karar verilmiş. Yani ülkedesiniz, herhangi bir sebeple sizi ülkeden atıyorlar. Ama yasal ya da yasal dışı girmişsiniz. Buna deport yolcu deniyormuş. Ben deport yolcuyu havaalanına geldi, seni kabul etmiyor, geri iade ediyor diye zannediyordum. Öyle değilmiş. O inat yolcuyla deport yolcu arasında böyle bir fark var. Deport yolcu ülkenin içerisinden polis veya yetkili makamlar tarafından ülke dışına atılana deniyor. Deport yolcu hakkında bilinmesi gerekenler. Deport yolcular tek başlarına ya da yetkili kişilerce eşlik edilerek sınır dışı edilirler. Aksine bir hüküm olmadığı takdirde sınır dışı edilen kişinin bilet ücretini, bakın, aksine bir hüküm olmadığı halde, aksine bir hüküm olmadığı takdirde pardon, sınır dışı edilen kişinin bilet ücretini ülkeden ihracına karar veren ilgili ülke makamları temin etmekle yükümlüdür. Yani Türk Hava Yolları, sen yükümlü değilsin, niye bize bu yalanı söylüyorsun? Pegasus, sen yükümlü değilsin, niye bize bu yalanı söylüyorsun? Neden söylüyorsun bize bu yalanı? Yani diyor ki ülkeden sınır dışı edilirse bu adam, deport edilirse, ki deport yolcu bölümü zaten senin sorumluluğunda olan bir yolculuk durumu da değil. Çünkü sen bize öyle anlatıyorsun durumu. O zaman zaten o ülke ödüyormuş parasını. Seni ilgilendiren zaten bir şey yok ki. Ama seni ne ilgilendiriyor? Ben çok iyi biliyorum. Videonun sonunda göreceksin. O kısa bir video koyacağım. Orada ne oldu çok belli. Onu da söyleyeceğim ve onay videosu olarak da teyit edeceğiz. Vizenin izin verdiği kalış süresinden fazla kalmak. Deport edilme sebepleri. Mesela 3 aylık vizesiz hakkınız var. Peru'da öyle bir durum yoktu ama örnek olsun diye söylüyorum. Avrupa'da da olabiliyor mesela. Vizeniz var 2 ay. 2 aydan sonra polis sizi sokakta bir yerde görüyor. Diyor ki sizin vizeniz bitmiş, sizi deport ediyoruz diyor. Yurt dışına çıkartıyorlar. Burada da yine o ülke makamları bütün sorumluluğu üzerine alıyorlar. Şimdi arkadaşlar burası anlaşıldı diye düşünüyorum. İnat yolcu, deport yolcu birbirinden farklı. Tekrar gösteriyorum. Türk Hava Yolları'nın kendi sayfasından okuduğum bilgiler bunlar. Bakın bunlar Türk Hava Yolları'nın kendi sayfasında yazıyor bu bilgiler. Şimdi gelelim o günkü yaşanan olaya. O günkü yaşanan olayın esnasında onlarca trafik yaşandı. Bu kardeşimiz 4 gün mağdur oldu. Orada havaalanının içerisinde yattı, uçağını kaçırdı, tekrar geri dönmek zorunda kaldı, tekrar gidiş dönüş bilet almak zorunda kaldı. Hani bu istemiyorlar ya bu çocuğu ülkeye gelmesini. Hani öyle anlattılar ya çocuğa. Dediler ki seni o ülkenin polisleri istemiyor kardeşim. Biz ne yapalım? Senin tek yön biletin vardı. Biz seni koyacaktık uçağa ama seni Peru polisi istemiyor. Vah vah vah, yalana bak. Yalana bak. Şimdi yalana geliyoruz. Şimdi şurada ismini kapatacağım. Şey yaşansın istemiyorum. Arkadaşımla ilgili sıkıntı yaşansın istemiyorum. Onu şöyle kapatıp göstereceğim ama şeyi göstereceğim.
Bakın Türk Hava Yolları'ndan arkadaşıma gönderilen, burada arkadaşımın adı yazıyor, yazmıyor. Bakın burada da müşteri temsilcisinin adı var. Merve diye bir kızcağız böyle bir mail atmış. Şimdi şu maili okuyacağım size. Bakın ne anlatıyor mailde. <coughs> Meryem K'ymış müşteri temsilcisi. Bu insanları da böyle mağdur ediyorlar. Sevgili bla bla, bu sorunun seyahat etmenizi engellediği için üzgünüz. Bakın sorunun ne olduğunu anlayacağız. Bu sorunun seyahat etmenizi engellediği için çok üzgünlermiş. Türk Hava Yolları acayip üzülmüş. Neden üzülmüş ona bakalım. Seyahat öncesi yapılan kontrollerde bomba geliyor. Varış ülkenizin talebi üzerine uçuşa kabul edilmediğinizi tespit ettik. Ya Allah'ınızdan korkun be. Ya bu yalanı nasıl yazıyorsunuz ya? Ya bu çok ayıp ya. Varış ülkenizin talebi üzerine uçuşa kabul edilmediğinizi tespit ettik. Nasıl ettiniz o tespiti? Biz ettik ya. Biz tespit ediyoruz. Oturduğumuz yerden bakıyoruz. Kardeşim seni biz tespit ettik. Senin o tarafta sorunun. Nasıl, elinde evrak var mı? Yok. Tespit ettik, ettik. E peki bu çocuk şu anda burada. Evlendi, yaşıyor. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Devam ediyor mail. Seyahat edememenizin sebebi Türk Hava Yolları'nın hatası olmadığı için. Bak, Türk Hava Yolları'nın hatası yokmuş yani. Yani kişisel keyfe keder yapmadık bunu, biliniz. Sizin Peru polisi istemedi yalanına devam ediyoruz. Maalesef talebinizi yerine getiremiyoruz. Talebi neydi arkadaşım? Paranın iadesini istemişti. Dış hat seferde dönüş bileti bulunması zorunluluğu mevcuttur diyor. Bak, bak, bak yalana bak, bak. Diyor ki gittiğin zaman diyor dönmek zorundasın diyor. Neden? Neden dönmek zorundayım? Zaten dönmek için gitmiyorum ki. Orada yaşamaya gidiyorum. Sana evraklarımı göstermişim. Evleneceğim demişim. Hayatımı orada kuracağım demişim. Sana ne? Sana ne? Niye dönmek zorundayım ya? Buna sen niye karar veriyorsun? Hangi kitapta yazıyor dönmek zorunluluğum bir de ayrıca? Ayrıca gidiyorum yani. Almışım evrakları da sana gösteriyorum. Evlenmeye gidiyorum. Buradaki yetkili makamlardan almışım evrakları da. Apostillenen evraklar var. Apostillenen evrak yurt dışı için verilen evraktır arkadaşlar. Bunu kaymakamlık apostiller. Kaymakamlığın nüfus müdürlüğünden almış olduğu bu apostillenme evrağı sadece yurt dışında geçerli olan mühür anlamına gelir. O mühürü sen Türk Hava Yolları'nın veya herhangi bir şirketin yetkilisine gösterdiğinde o yetkilinin birazcık varsa, algılama ile ilgili sorun yoksa daha doğrusu, şunu der.
Aa, evet, apostil sadece yurt dışında geçerli olan bir durumdur o mühür. Çünkü devletin vermiş olduğu, vurmuş olduğu mühürdür. O adam yurt dışına gidecek demektir ve orada kalacak demektir. Orası için istenmiş demektir. Aksi takdirde o apostil yapılmıyor ki zaten. Ha sen bunu da bilmiyorsun değil mi? Çalışan olarak bunu da bilmiyorsun. Sana bunun da eğitimini vermiyorlar. Sen ondan da bir habersin. Peki devam edelim. Vize ve pasaport gereklilikleri ülkeden ülkeye değişiklik gösterebilir. Vize ve pasaport gereklilikleri. Ve bunları karşılamak yolcuların sorumluluğundadır. Vize problemimiz yok. Pasaport problemimiz yok. Türk Hava Yolları her zaman seyahatinizi aksatabilecek beklenmedik durumların önüne geçmeyi amaçlar. Nasıl mutlu oldum bu cümleyi duyunca ben. Nasıl böyle bir içimin yağları eridi. Nasıl güvenim arttı. Gelecekte benzer sorunlarla karşılaşmamak için. Bak bir de şey de yapıyor. Gicimin yapıyor yani. Hani bana bunu mu demek istediniz? Lütfen bir sonraki uçuşunuzdan önce seyahat ettiğiniz ülkenin, Allah'ım yalana bak, seyahat ettiğiniz ülkenin konsolosluğuyla iletişime geçin. Bu çocuk Ankara'daki Peru konsolosluğuyla iletişime geçip yazısını almış bir adam ya. Ya ayıp be. Vallahi ayıp ya. Ya kendi milletinden, insanından bu kadar nefret eder mi bir toplum ya? İnsanın insana kendi, yani üzerinde ay yıldızlı pasaport veya kimlik var diye insan insanından bu kadar nefret eder mi ya? Bu kadar mı hizipçisiniz? Bu kadar mı kıskançsınız? Bu kadar mı çaresiz nefret dolusunuz ya? Bu kadar mı acıma, insanlık duygusunu kaybettiniz? Bu mudur yani? Sizi gideceğiniz yere götüremediğimiz için üzgünüz. Çok eminim acayip üzülmüşsünüzdür. Uyuyamamışsınızdır. O 4 gün orada çocuk havaalanında yattı. Su bile vermediniz. İnanın çok üzülmüşsünüzdür. Yıkılmışsınızdır. Ne yapacağınızı şaşırmışsınızdır. Ancak bunun kontrolümüz dışında olduğunu anladığınızı umarız. Kontrollerin dışındaymış ve diyor ki benim arkadaşıma, buna inşallah anlamışsındır abi, bizim kontrolümüzün dışında gelişiyor olaylar. Yakında sizinle uçmaya devam etmek istiyoruz. Bakın altında da yazmış kim olduğunu.
Şimdi gelelim, hani bir laf vardır ya, fasulyenin faydalarına. Baştan aşağı zaten yalan bir metin olduğunu anladınız. Çocuk burada evli. Peru'da Cusco'da yaşıyor. Gidiş dönüş bileti aldırdılar tekrar. O zaman aldılar uçağı. Şimdi gelelim bu hikayenin gerçek yüzüne. Bunların hepsi yalan. Düzmece, gerçeklikle ilgisi olmayan hikayeler. Hatta çocuk şey dedim. İspat edin dedi beni Peru polisinin istemediğini. Yazı isteyin, yazı gösterin, bir şey gösterin. Yani benim kimlik numaramın olduğu, hani bu pasaport numaralı vatandaşın ülkeye girişi kesinlikle yasaktır yazısı gösterin dedi. İnat yolcu örneğinden bahsediyorum. Öyle bir şey de olmadı zaten. Hikaye şu arkadaşlar. Ben bunu duymuştum ama emin değildim. Çünkü hiçbir yazılı resmi bir tarafta göremiyorsunuz ama biraz sonra videonun sonunda paylaşacağım o küçük kesitte göreceksiniz. Bir televizyon programı Çimen Show YouTube'da yayınlanıyor. Yüz binler falan seyrediyor. Bir ara Blue TV'de de şey oldu. Yayınlandı falan birkaç bölümü. Oraya iki tane seyircilerle konuşulan interaktif bir program. Hasan Can Kaya gibi yani böyle karşılıklı konuşuluyor. Zaten videoda anlayacaksınız. İki tane şey var. Havayolu çalışanı var ama isimlerini söylemiyorlar. Yani şey olarak firmaların adlarını söylemiyorlar. Yani örnek veriyorum. Biri Pegasus, biri KLM, öbürü bilmem ne de olabilir. Yani bilmiyorum. İki tane çalışan. Gerçek hikaye şu efendim. Uçak kapasitelerinin, uçak yolcu kapasitesinin %10'u üzerinde uçak bileti satıyor her firma. Bakın tekrar ediyorum. Uçak yolcu kapasitesinin üstünde %10 fazla bilet satıyor her firma. 300 yolculuk bir uçağınız varsa 330 yolculuk, 330 bilet satılıyor. Şimdi bu 330 tane fazla yolcu ne oluyor? 330 tane olunca 30 tane fazla yolcu kalıyor ya. Senaryo şu. Şimdi herkesin havaalanına geldiğinde bu 30 yolcuyu elemeleri lazım. Çünkü 300 kişilik bir uçak. Aynı koltuğa 2 kişiye satmışlar. O 30 kişiyi elemeleri gerekiyor ki 300 kişilik yolcu gitsin. Ha, uçak firmalarının düşündüğü şey şu. Ya hasbelkader 300 bilet sattık ama hani 300 kapasitemiz var, 330 sattık ama bu 300'ün içerisine gelmeyenler olur. 30 kişi gelmese zaten bu 30 tane fazla sattığımız onun içerisine yediririz. Oh, 30 tane bilet cepte. O Allah bereket versin, ne güzel temiz iş. Temiz çiçek. Sonra biz üzülüyoruz uçak firmaları ekonomik sıkıntı yaşıyorlar diye. Hiç üzülmüyorum. Hiçbirine üzülmüyorum. Batanlara da ya iyi ki batmışsınız yani. Şimdi devam edelim.
30 tane fazla, şimdi herkesin geldiğini varsayalım. Uçağa geldi herkes, 330 tane yolcu var ve kapasite 300 kişi. Şimdi bunlar 30 kişiyi nasıl eleyecekler? İki yöntem kullanılıyor arkadaşlar. Birinci yöntem, yolcuların bazılarına para teklifi yapıyorlar. Bir sonraki uçuşa aktarabilmek için. Genelde bu kısa mesafeli yurt dışı uçuşlarında çok fazla kullanılıyor. Çünkü maliyet daha düşük. Kıta uçuşlarında yapmıyorlar bunu. Yani mesela Almanya'ya gideceksiniz, Belçika'ya gideceksiniz, Yunanistan'a gideceksiniz. Diyorlar ki bir sonraki uçağı siz alabilir miyiz? İşte şöyle bir şey oldu falan. Size 30 euro, 40 euro, 50 euro bir para verelim. Zaten aynı bileti iki kişiye sattıkları için 30-40 euroluk bir paralar onlar için maliyet değil, çerez. Zaten satmış herif. 100 eurodan iki kişiye satmış 200 euro. 30 euro sana geri iade etmeyi teklif ediyor. 170 euro. O Allah bereket versin. Oradan parasını kazanıyor. Bu birinci yöntem. Bunu kabul etmeyen yolcular oluyor. Rakam biraz daha yükseltilebiliyor. Pazarlık yapılabiliyor falan filan. Galiba 70 ile 100 dolar euro bandına kadar çıkıyorlar. O videoda öyle anlatıyordu. İkinci bölüm işte gözünüzün üzerinde kaşınız var bölümü. Beyefendi sizin dönüş biletiniz yok. Ne yapalım, sizi ülke kabul etmiyor. Yoksa biz sizi koymak istiyorduk. Aslında sizinkisi normalde ekonomi sınıfıydı. Biz size VIP bölümünden yer ayırmıştık. Hadi business'ı da geçtim. VIP'ten yer ayırmıştık. Masaj falan da yapacaktık size ama ya ne yaparsın, seni ülke kabul etmiyor. Yoksa ben seni götürmez miyim? Kokpitte götüreyim ben seni. Yoksa pamuklara sarılayım ama yapamıyorum yani. Elimden gelmiyor. Bu yalanı işte böyle ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar yaşayan, ilk defa yurt dışında, bak insanların tiplerinden anlaşılıyor zaten. Bunlar çok çakal insanlar, çalışanlardan bahsediyorum. Bunlar anlıyorlar yani. Ya ilk defa yurt dışına çıkmış, pasaportuna bakıyor, daha tertemiz pasaport, tamam bu diyor, bu tamam bunu koparın diyor. Koparıyorlar onu. Diyorlar ki sizi kabul etmiyorlar, çok üzgünüz. Dönüş biletiniz yok, çok üzgünüz. Onu bir kopartıyorlar, zaten o gidiyor. Onu bir ayırıyorlar. 30'un içerisinde eliyorlar onu. İkinci durum, bakıyor diyor ki bu adam diyor ikinci seçenek daha kötü işte. Bence öyle şeyler de yaşanıyor artık. Ya ben burada bu ülkede bu kadar sıkıntı yaşıyorum. Adam gidiyor diyor ya. Adam gidiyor, gelmeyeceğim diyor. Gitmesin abi diyor. Benim gibi bu da acı çeksin diyor. Ben gidemiyorum, bu da acı çeksin diyor. Bu da sürünsün benim gibi diyor. Bunu da eleyin diyor. Öyle eliyorlar.
Yani kısacası şunu söyleyeceğim. Fazla bilet kontenjanı adı altında yapılmış olan ticari hamlelerinizin karşılığında insanların hayatlarını karartıyorsunuz. Kredi çekiliyor, borca giriliyor. Hayaller ve hedefler içinde yeni bir dünya kurulmaya gitmek için, hele bile evlenmek için ya da yurt dışında yaşamak için gidenler için bu yapılan çok ayıp ya. Çok ayıp. Şimdi bunun ispatı da geliyor. Bu videoda şimdi söyleyeceğim. Aynen benden sonra devam edecek. Göreceksiniz. Bakın neler oluyor. Bunu milyonlar seyretti televizyonda. Aksiyle ilgili bir şey yaptınız mı? Bir açıklama yaptınız. Hadi benim kanalımı seyreden olmuyor yani. Diyelim ki 300 kişi, 500 kişi videoları seyrediyor, seyretmiyor. Yüz binlerce insanı seyrettiği bir tane YouTube kanalının kesintisini vereceğim. Oradaki çalışanların videosunu koyacağım. %10 fazla satmadığınızı söylesenize. Sadece bu %10 fazlasından dolayı insanları elemediğinizi söylesenize. Yani eğer öyleyse %10 bilet satmıyoruz deyin. Ya da deyin ki bu doğru değil, bunlar doğru değil. İnat yolcu, deport yolcu standartlarında böyle. Sizi yurt dışında kabul etmiyorlar ama bu işte bakın evrak burada, adınız da yazıyor, bilmem neniz de yazıyor. Sizi kabul etmiyorlar. O yazılar var mı? Onlar da yok. Ve finalde şunu söyleyeceğim. Çok popüler YouTuber'lar var. Bazılarına sponsor da oluyorsunuz. Onların niye dönüş biletleri yok? Onları niye uçağa alıyorsunuz? Adam bir çıkıyor, 8-10 ülke geziyor. Nasıl bir deport olmuyor ya? Nasıl bir inat yolcu sınıfına girmiyor? Nasıl dönüş bileti olmadan siz onları alıyorsunuz uçaklarınıza? Biz bunları hiç duymuyor muyuz? Görmüyor muyuz zannediyorsunuz? Bilmiyor muyuz biz bunları? Bunlar yaşanmıyor mu? Peki benim bulunduğum ülkeye gelen daha geçen hafta 2 hafta önce bir çift burada. Hatta konuştuk. 2 hafta olmuş geleli. Çıkmışlar Arjantin, Şili, Peru'dalar. Dönüş biletiniz nerede? Dönüş bileti almadık dedi. Ona niye aldınız uçağı? Onları niye aldınız uçağı? Böyle onlarca örnek var. Neye göre alıyorsunuz? İşte bu %10 kapasite fazlalığından dolayı alıyorsunuz. Uçağınızın kapasitesi dolduğu andan itibaren doğruluğun dışına çıkıp insanların hayatlarıyla oynuyorsunuz. Yoksa kapasite doluysa, kapasite dolmamışsa, uçağın uçuş kapasitesi dolmamışsa yani çok önemli değil, geç diyorsunuz. Geç, uğraşmıyorsunuz bile. Kapasite dolduysa geçmiş olsun. Bir ton gerçek dışı Hikayelere sarılıyorsunuz. Çok üzücü ya. Çok üzücü. Dünyayı gezen insanlara çoğuna sordum. Hiçbirinin ilk gittiği noktadan dönüş bileti yok. Sizin uçaklarınıza binmiş. Nasıl oluyor bu işler? Air France, KLM, Türk Hava Yolları, Pegasus. Sizin uçaklarınıza binmiş. Nasıl oluyor bu işler? Nasıl oluyor yani? Hadi Air France'ı, KLM'yi diyorum ya işte. Geçtim. Ya Türk Hava Yolları ve Pegasus. Çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp. Birini eleyecekseniz ki yapmayın da. Yapıyorsunuz ya %10'dan dolayı. Ya yabancıları eleyin ya. Yabancıları eleyin ya. Onları eleyin. Ya Türkiye niye bunu yapıyorsunuz ya? Neyse bu videonun sonunda o ispat videosunu da koyacağım. Çalışanların kendi ağzından %10 kapasitesiyle ilgili durumu koyacağım o videoyu. Videoyu tamamlamış olacağım. Genel olarak bilgilerin böyle olduğunu bilmenizi istiyorum. Türk Hava Yolları'nın kendi sayfasından da teyit edebilirsiniz yine az önce söylediklerimi. Umuyorum sağlıklı güzel günlerde istediğiniz yerde istediğiniz insanla ya da insanlarla bir arada olabilmenizi, firmaların çalışanlarının kişisel egoları veya kişisel mutsuzlukları ya da o şirketlerin maalesef ekonomik politikaları engelliyor olmaz. Yolunuz açık olsun. Peru'dan herkese selamlar, sevgiler. Umuyorum daha güzel günlerde görüşeceğiz. Bugün videonun bugün paylaşılıyor. Bugün bayram. Onu da hemen üzerinden bir geçelim. Ramazan bayramınız da kutlu olsun. İnşallah daha güzel bayramlarda bir arada oluruz. Güzel mutlu günlerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Dur, süper bir soru geldi aklıma. Siz de cevap verebilirsiniz. Bugün başımıza geldi.
O vermesin.
Biz uçağa binecektik 11.30'da bugün. Bizi aradı o firma. Dedi ki diğer bir saat sonraki uçağa binerseniz 50 euro vereceğiz size.
Havayolu işletmeleri, her havayolu %10 fazla bilet satıyor.
Niye abi? Yani sen diye başladın.
Niye abi? Çünkü
Ne? Niye abi?
Fazla bilet demek ya bir koltuğu iki kişiye satıyor demek yani.
Saçma değil. Şöyle mesela ben düşünsene biz burada mesela 300 koltuk kapasiteli biz 330 bile satıyoruz. 330'da geliyor sonra biz diyoruz ki gelmezseniz 50 lira vereceğiz. Amına koyayım bir kişi girmez içeri. <laughs> Hepsi gider ya.
Bize niye vermiyorsunuz? Piçler 300 kişi bizim üstümüze yürür vallahi.
Ve bunu öğrenirlerse buradakiler böyle izler. Vay ananı avradını. Vay.